Güllü'nün yaşadığı olayı konuşmak istiyorum sizinle. 2-3 gündür Türkiye bunu konuşuyor. Çünkü Güllü işte kamuya mal olmuş, önemli bir kesimin sevdiği, müziğini tercih ettiği veya tercih etmediği ama bir popülaritesi olan yorumcuydu, ses sanatçısıydı. Ve onun ölümü, ölüş şekli, evde olanlar, olmayanlar vesaire kamuoyunu hala dikkatini çekmeye devam ediyor. Tabii bir de işin hukuki süreci var. Soruşturma başlatıldı ama bu soruşturma aslında bir yerde gene hukuka geliyoruz. Ne kadar zamanda sonlanacak, sonucunu nasıl öğreneceğiz, öğrenebilecek miyiz?
Arabesk sanatçısının arabesk ölümü söz konusu. Yani ben bu ölümü de bir arabesk ölüm olarak değerlendiriyorum ve bu arabesk ölümü biz biraz tartışmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Burada tabii ki adli olayların, kriminal olayların olay yeri inceleme soruşturmalarından başlayıp adli tıp aşaması, adli tıptaki otopsi, verilerin değerlendirilmesi, oradaki kişilerin ifadeleri, mekanın incelenmesi gibi pek çok faktör söz konusu ve bu faktörlerin de doğru bilimsel gerçekliğe uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani bunun altını çizmek gerekiyor. Dün sizinle yine bir yayın yapmıştık ve bu yayında bahsettiğimiz şeyler bugün de aynen geçerli. Hatırlarsanız ben şunu söyledim. Bu tür olaylar olduğunda, kapalı mekanlarda bir ölüm olayı gerçekleştiğinde sadece ölen kişinin değerlendirilmesi, olay mekanının, olay yerinin değerlendirilmesi yetmez. Oradaki kişilerin, ilgili bağlantılı kişilerin de adli tıp muayenesi mutlaka yapılmalıdır. Bakın bugün çeşitli platformlarda, çeşitli televizyon kanallarında çeşitli kişiler cinayetle suçlanıyor. O zaman bu kişilerin, olayda bulunan, ortamda bulunan kişilerin mutlaka adli tıp muayenesinden geçirilmesi gerekiyor. Hala geç değil, bu mutlaka yapılmalı. Bunun altını çiziyorum. Onun dışında ses kayıtlarının mutlaka yapılıyordur. Yani yapıldığını varsayıyorum. Analitik incelemesi gerekiyor. Yani sadeleştirilerek, gürültüden arındırılarak oradaki konuşmaların ne olduğunun ortaya konulması gerekiyor. Yani biz bu olayı aydınlatmazsak bu olay da arabesk bir olay olarak bizim tarihsel belleğimizde yerini alacak. Aynen bir Cem Garipoğlu davası gibi ya da Narin davası gibi, yani kamuya mal olmuş pek çok davanın bir parçası haline gelecek. Biz bunu magazinleştireceğiz, arabeskleştireceğiz ve magazin figürleriyle tartışmaya başlayacağız. Oysa bu olayın aydınlatılması gerekiyor. Kaza mı, intihar mı, cinayet mi? Bunu ayrımı yapmak için de olay yeri incelemenin sağlıklı bilimsel metotlarla yapılması, otopsi bulguları, bir takım maddelerin kullanımından bahsediliyor. Alkol ve diğer bir takım maddeler. Bu maddelerin analiz sonuçlarını beklememiz gerekiyor. Çapraz sorgu teknikleri, görüntüleme teknikleri hepsini bir araya getirip bir an önce çözmek gerekiyor. Bir diğer noktada Kurumsal yapıların, kamusal yapıların topluma zaman zaman bilgi vermesi gerekiyor. Lale Hanım, bu verilmediği zaman bölük pörçük bilgilerle ortamda bir takım nasıl diyelim yalan yanlış bilgiler dolaşmaya başlıyor.
Bilgi kirliliği. Evet hocam.
Kamuoyunun kafası karışıyor. Kurumsal yapılar kamuoyunu bilgilendirmeli. Örneğin Emniyet Müdürlüğü, Savcılık, Adli Tıp Kurumu bu konular hakkında bilgi verip kamuoyunu aydınlatmalı. Dünyada böyle yapılıyor, Avrupa'da böyle yapılıyor. Bizde de bu şekilde bir yaklaşımı mutlaka getirmemiz gerekiyor.
Hocam peki şimdi şunu soracağım. Bugün ortaya bir ses kaydı çıktı. Temizlenmiş bir ses kaydı çıktı.
Evet.
Bunu niye yetkili kurumlar yapmıyor da işte böyle sosyal medya kullanıcıları ya da bu olaya ilgi duyup bu ve benzeri olaylar için söylüyorum, onlar yapıyor. Yani bunun yapılması için illa bir şey mi lazım? Yani bir dürtü mü lazım? Bir şey mi yapmak lazım? Niye yapılmıyor bu? Ya da yapılıyor da bizim mi haberimiz yok?
Bir kısım incelemelerin yapıldığını düşünüyorum. Ama bir kısmının da yapılmadığını çeşitli adli olaylar nedeniyle biz gördük. Onun için zaten bu programları yapıyoruz. Milleti, toplumu aydınlatmaya çalışıyoruz. Kamuoyunda yapılan bu şeyleri de ben şuna benzetiyorum. Yani artık ülkemizde yaşam o kadar zorlaştı ki herkes bir miktar hukukçu olmak zorunda, bir miktar adli tıp uzmanı olmak zorunda, bir miktar mimar olmak gerekiyor, bir miktar işte araba tamircisi olması gerekiyor. F-35'lerden anlaması gerekiyor. Yani her şeyi bilmemiz gerekiyor. Normalde uzmanlık alanı dışında bilmememiz gereken şeyleri bilmemiz gerekiyor. Tatile gidiyorsak tatilde kaldığımız otelin yangın merdivenleri, uyarı sistemlerinin olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz. Örneğin Güllü davasında da düştüğü mekanı hatırlarsanız o fotoğraflar, medyaya yansıyan fotoğrafları, işte pencerenin yüksekliği normalde olması gerekenin çok altında.
Evet.
Bir kaçak yapılaşmadan bahsediliyor. Yani burada belediyenin sorumluluğu var, oradaki kişilerin sorumluluğu var. Yani böyle olmaması gerekiyor. Her yerden hani bir arabesk sanatçının arabesk ölümü ya da arabesk yaşıyoruz. Yaşadıkça bir şeyleri öğrenip sorguluyoruz. Burada sosyal medyadaki arkadaşlarımız da bu eksikliklerden yola çıkarak kendilerince çözüm üretiyorlar. Çünkü artık herkes bir miktar adli tıpçı oldu. Herkes gazeteci oldu. Tırnak içerisinde söylüyorum bunu.
Evet.
Böyle bir süreç yaşıyoruz maalesef.
Peki adli tıp raporu ne zaman çıkar aşağı yukarı hocam?
Aslında bir adli tıp raporu çıktı. Yani yüksekten düşme sonucu öldüğü kesinleşti. Fakat bu yetmez, ölüme etkeden faktörlerin de ortaya konulması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani alkol, uyutucu, uyuşturucu ya da başka maddeler kullanılıp kullanılmadığı, bunların ölüme etki edip etmediği gibi pek çok faktörün sorgulanması gerekiyor. Ben bir ay içerisinde bu raporun kamuoyuyla en azından medya aracılığıyla paylaşılacağını tahmin ediyorum.
Peki ilerleme açısından sizce doğru mu gidiyor? Yani soruşturma ya da eldeki verilerin kullanılması falan. Yani sizin tecrübelerinizden yola çıkarak soruyorum bunu. Yani bir nihayete varılabilecek mi? Bir somut sonuç çıkacak mı? Gerçek nedeni ölümünün düşme mi veyahut başka bir şey mi? Başkasının atması örneğin. Bu ortaya çıkabilecek mi sizce?
Şöyle söyleyelim, yüksekten düşme sonucu öldüğü kesin. Fakat bu yüksekten düşme kaza sonucu mu düştü? Birisi mi itti? Yani bir cinayet mi var? Yoksa kendisi mi atladı? İntihar mı etti? Bunu ortaya koymak için çok fazla doneye ihtiyacımız var. Hani mahkeme sürecinde bunu hakim değerlendirecek açıkçası. Savcılık makamı değerlendirecek. Bununla ilgili de hem otopsi raporunun çıkması lazım, hem olay yeri inceleme, hem sanıkların, tanıkların ifadeleri. Yani çok fazla verinin analiz edilmesi gerekiyor. Bu da bir süreç işi. Yani orada hukukçu arkadaşlarımız da var. Öyle bugünden yarına bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde değerlendirilecek bir olgu değil. Biraz zamana ihtiyacı var. Çünkü kısa sürede bu soruların hepsine yanıt verme şansımız olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Peki şunu da sorayım. Son dönemde çokça duymaya başladık bu işte yüksekten düşmeler veyahut da yaşamına son vermeler diyeyim. Bunun toplumun işte bir takım gerekçelerle ruh hali, duygusal bozukluk vesaire bu anlamda etkileri neler? Ve tabii kadın cinayetleri, onu da soracağım size. Türkiye'de artan oranlar, bunu nasıl okumak lazım? Neden böyle Türkiye'de? Yani sokağın ortasında işte eski eş, çok rastlıyoruz ne yazık ki bu örneği, eski eş geliyor ya da çalıştığı kurumda resmen elini kolunu sallayarak giriyor, öldürüyor. Etrafta insanlar var, bir şey yapamıyorlar veyahut da yapmaktan korkuyorlar. Çünkü ya onlar da orada bir kazaya kurban gidecek veya tabii hukuki bir yükümlülüğü olduğu için aman işte başıma şu gelir bu gelir gibi gerekçelerle uzak duruyorlar. Yani gözler önünde işleniyor bu cinayetler. Buyurun hocam.
Evet, neredeyse her gün bir kadın ölüyor ülkemizde. Yani neredeyse değil, öyle. Fakat bu konularda da pek çok konuda olduğu gibi ülkemizde bilimsel veri yok. Yani Adalet Bakanlığı'nın, TÜİK'in bu verileri kamuoyuyla, toplumun kesimleriyle paylaşması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, kadın cinayetleri artık sıradanlaştı. Çünkü sadece cinayeti işleyen kişilerin profillerine baktığımızda bu kişilerin öyle uzakta olan insanlar olmadığını, yani cinayete kurban giden kişilerin çok yakınları olduğunu görüyoruz. Ve bu oran hem ülkemizde hem başka ülkelerde aynı %85-90 kadının tanıdığı kişiler, eşi, partneri, sevgilisi, işte ne bileyim babası, dayısı, yani komşusu, bildiği insanlar, bu gelen cinayeti işleyen insanlar da bilinen kişiler, bilinen mekanlarda maalesef gerçekleşiyor bu eylemler. Burada tabii ki sadece bir hukuksal sorun olarak olaya bakmamak gerekir. Toplumsal, kültürel, sosyal kodlarla birlikte irdelemek gerekir. Hukuksal anlamda da işte İstanbul Sözleşmesi, İstanbul Sözleşmesi'nden çıktıktan sonra kadını koruyan temel mekanizmaların arka planda kaldığını görüyoruz. Her ne kadar 6284 sayılı yasa mevcut olsa da tamamen kadını koruyamadığını da görüyoruz. Yani biz toplumsal, sosyal, kültürel kodlarla koruyamadığımız kadını hukuksal anlamda da koruyamıyoruz. Ve toplumda da şöyle bir algı var. Nasıl olsa 3-5 yıl yatar çıkarım algısı var.
Evet.
Yani cezasızlık algısı var. Ve şiddetin sıradanlaşması, normalleşmesi var. Şiddetin bir sorun çözme aracı olarak kullanılması var. Bu sorun çözme aracı olarak kullanan kesim de erk, yani erkekler. Erkek şiddeti var. Yani maalesef bir erkek olarak bunu söylemek zorundayım. Yani şiddeti sorun çözme aracı olarak kullanmaya başladı toplum. Bu da çok tehlikeli. Sadece kadına yönelik değil, gördüğünüz gibi çocuklara yönelik şiddet olmaya başladı. Hatta çocuklar cinayet işlemeye başladı. Çok tehlikeli bir sürece doğru gidiyor. O nedenle bizim hani şapkamızı önümüze alıp bir analiz yapmamız, eylem planı oluşturmamız gerekiyor.